Kim bu herif?
Polisi arayın.
Dur oğlum sen karışma, şahit yazarlar. Yürü yürü. Görmedik hiçbir şey.
Bıçaklı yaralama olayı var. Okulun önüne ambulans lazım. Çok acil. Adamın durumu iyi değil. Sancar Efe mi o? Kimi bıçaklamış? Kim bıçaklamış?
Ya ambulans falan çağırın! Ambulans! Ama ben yapmadım. Ben yapmadım.
Sancar git buradan.
Ya ben yapmadım diyorum abi.
Sancar biliyorum. Sana inanıyorum. O yüzden git buradan. Sedat her şeyi planlamıştır kesin. Adam avukat, bilmiyor musun? Ben ne olduğunu anlayayım. Söz çözeceğim. Zamanımız yok Sancar. Ne olur git buradan. Hadi. Bana güven. Sancar.
Baba. Baba ne olur Mavi'yi dinle, git buradan.
Ya ben hiç kaçmadım ki abi.
Bu sefer kaçman gerekiyor ama. Kaçman gerekiyor. Bu olay çözülene kadar kimsenin seni bulamayacağı bir yere git, tamam mı? Çözeceğim. Söz veriyorum, bana güven. Melek ve ailem bana emanet. Hadi polis gelmeden git.
Hem sen beni niye ıslatıyorsun ya? Ha, sen beni niye ıslatıyorsun? Gel, gel, gel. Bak, bak.
Elvan. Ne oluyor burada? Kim bu adam? Kimsin lan sen? Ne yapıyorsun burada?
Asıl sana ne oluyor ya? Ha? Bir ağır ol bakayım.
Oğlum sen kim oluyorsun da benim karımın yanında benimle böyle konuşuyorsun şehir bebesi? Attırma lan tepemin tasını. Kaybol lan buradan.
Dağdan gelip bağdaki olmak da böyle bir şey olsa gerek ya.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Bak adamın tepesini attırma, Allah yarattı demem, keserim nefesini ha. Topla ağzını.
Ya ne diyorsun? Çek elini bırak.
Elvan bırak, bırak tamam. Alsın sinirine eski kocan.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ben en azından onun eski kocasıyım, ailesiyim. Sen hangi sıfatla buradasın?
Erkek arkadaşıyım.
Oğlum sen...
Yeter! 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 Benim dükkanıma öyle elini kolunu sallayarak gelip de olay çıkaramazsın. Çık git buradan yoksa polis çağırırım.
Şimdi böyle mi oldu Elvan Hanım?
Ya ne olacaktı? Sen elini kolunu sallaya sallaya her şeyleri edeceksin. Bana gelince yasak. Sen beni boşadın mı boşamadın mı? Boşadın değil mi? O zaman benim nerede, kiminle, ne ettiğim seni hiç ilgilendirmez. Benim namusum benden sorulur. Anladın mı? Bir tek benden.
Elvan. Bak çok yanlış ediyorsun. Bu adam sana uymaz. Biliyorum kırgınsın, üzgünsün diye bunları yapıyorsun. Kafan karışmış ama etme. Bak sonunda çok üzülürsün.
Yanlış da benim, doğru da benim. Çek git.
Tamam. Tamam Elvan Hanım, tamam. Tamam Elvan Hanım. Sakin ol. Çok da iyi konuştun. Tamam Elvan. Yok bir şey.
Hadi oğlum hadi. Hadi aç telefonu aç.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sesli mesaj bırakmak için lütfen bire basınız.
Yahya yardımına ihtiyacım var oğlum, bak beni iyi dinle. Hemen Faruk'u ara, tamam mı?
Bakın burada.
Bu kaldı değil mi? Ekle bunu da.
Mavi.
Tamamdır.
Çok korkuyorum. Ölecek mi o adam?
Hayır canım. Ölmeyecek. Memur bey, affedersiniz.
Buyurun.
Biz artık gidebilir miyiz?
İfadeniz alınmadan hiçbir yere gidemezsiniz hanımefendi. Bekleyin, geliyoruz.
Tamam. Ee, ama biraz acele edin lütfen. Artık kızımı eve götürmek istiyorum.
Ölecek. Çok kötü. Her şey çok kötü Mavi. Bir de babamı asla göremeyeceğiz.
Melekçim sakin ol lütfen. Bana bak. Gözlerimin içine bak.
Çok korkuyorum Mavi.
Biliyorum canım. Anlıyorum seni. Ama geçecek, merak etme. Ben buradayım. Hepsini çözeceğiz. Tamam mı?
Birden yere yığıldı.
Sancar Efe mi bıçakladı yani?
Bilmiyorum ama...
Bıçak Sancar Efe'nin elindeydi.